Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Açalım. <clears throat> Açıyoruz. Açıl. Açılsın. Evet arkadaşlar. Dondu. Heh. Şu an bir kulübe bakalım. Aa, kasılmış. Biz Mortis'imle kırk sekiz kademedeki Mortis'imle kasacağım kırka. kırk kademeye basket savaşına girdik. Arkadaşlar. Arkadaşlar da Mortis geldi. Aldık adamı. Aa, biz de öldük.
beş yüz yirmi bir olmuş adam.
Aldık. Koş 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 koş. At bakayım. Atamadık ya. Neyse devam ediyoruz. Şu an Poyraz gidiyor. Aldık. Git yana şöyle ara pas attık. Hadi ya. Atamadık. Direkten döndü. Hmm. Aa, attılar. Atamadılar. Aldık. At. Üste geldim. Alttan at. Efsane. Evet. yedi yüz elli beş kupadayız. Şimdi aa, kupa altın primo. Bir tane de çok iyi. Çık çık çık.
Kaçamadık. Poyraz Pro. Tamam. Kardeş bir gitsin. Tamam. Jackie'yi alırsın. Poyraz Jackie'yi al. Yedik. Thomas. Atla. Atla arkadaş. Tamam. Ultimizi doldurmaya çalışıyorduk. Ben şarjlı ultiyle dağılacağız. Şimdi. <laughs> Olmadı. <laughs> Aa yedik. Adamlar çiçi geçiyor ya. Hep bu adam yüzünden. Hadi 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 geldim geldim. Poyraz git. Ya da adam değiştirelim. Maple mı kassak? Bir sürü görev varmış. O zaman bir Frank'i de kasalım. yirmi iki idi. yirmi beşi kasalım. Başladı. Yani başlıyor. Devam. Hadi. Bu haritada biraz zorluyor Frank. Sen git bir. Bana at. Üçlük atayım. Üçlük. Olmadı. Uf, üçlük. Bir, bir ikilik atarsak yeniyoruz.
Bu kadar kolay. Aldık adamı. Doğdu, aldık. Şu an yirmi iki dört yüz otuz beş miydi? Görmedim. Tamam, başlıyoruz. Kim geldi? Aa, Frank ve Buzz. Bak Buzz zorlayabiliriz. <clears throat> Bize gerek yok. Ben varsam olur. Hop öldü. Bu öldü. Ultiyle at. Ya üçlük ataka ya. Hı. Hı. Git at onu. Atmadan gelme. Atmadan gelme dedik. <clears throat> Hı, hı, hı. Aldık. Şimdi yedim size. Beni öldüremezsiniz. Hop hop. Öldü. Öldüm. Boşuna gelme Hakan ya. Aa, ben öldüm. <coughs> İşte baz zorlayacak dedim ben. Ya bir bırak beni. Hadi ya. Ya sen de bir bir şey yapamıyorsun ne iş ya. Yedik. Atmadan gelme. Bak o kadar adamları senin için öldürdüm.
Hı. Şükür ya. yirmi üç olduk. Peki ikinci rütbeye kasacağız. Yani ikinci ustalık puanını. Bonus. Şimdi abi Chester. Bak bu adam zorlayacak. Bir zorla. Bir beni öldürdüyse çok zorlar. Ulti at. Heh, hadi hadi öl öl. Vallahi öldü. Hadi ya. Aga be. Atamadık. Bir dahakine çıkacağım, eş gitsin. <clears throat> Bay bay. Al onu. Zaten bir işe yaramıyor. At bana. At bana da atayım. Sen ne geliyorsun bir? Ulti gitti. Öldük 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 öldük. Beni nasıl oldu ya? Ha, ben duvarın arkasına değilmiş. Hadi. Geldim geldim geldim. Öldü. Yani öldüm. Attılar. Sayıdı. At onu. Bak at onu. Oo, Dragonite. Ben temizliyorum, atıyor. Hayır, ultimin olduğu almadım. otuz saniye kaldı, bunu atacak. Üçlük atacaklar. <laughs> Çık şöyle köşeden. Sen dur hele bir. Neyse yendik zaten. <laughs> Ya tam geliyordu ya. Tam geliyorken bitti maç. Aa, bronz ikiye üç ustalık puanı kaldı. Hadi bunu da yapalım. Videomuz bitmesin. Biraz daha uzatalım. Sevmedim bu şablonu. Ay YouTube'dan bir şey mi geldi? Ha, yok. Aa. Bay bay. Aa. Aa, adam son anda köşeye kaçtı. Ha böyle öleceğim dediğim. Adam duvardan geçti. Uçtu. Al onu sekiz bit. Bit neye kaçıyorsun ya? sekiz bit gitti. Yedik. Yedik işte. Bu adam yüzünden ya. Oha. Ay hiper şarj açtı abimiz. Ne ikiliyor ya? Üçlük doğası. Bay bay. Bana at, bana at, bana at. Şöyle bir üçlük oldu mu? İ ikilik. Ne ya? Gene ulti gitti. Hı. Ulti gitti mi? Gitmesin. Lütfen gitmedi de. Ya nasıl gitti ya?
Bana at. Hadi hadi hadi. At at. Su. Yendik. Aa, altta Poco'nun yeni kostümü mü ne vardı? Aa, yirmi beşte çıkalım. Bir yedi kupa daha gelirse yirmi beş. Hadi bakalım. Ben aslında Frank'i yükseltmek isterdim. Ama Mortis'i yükseltmem daha mantıklı geldi. Frank'i de yükseltiyorum bazen. Ben ama bu aralar çok P E S oynuyorum. Yani e, futbol. Çok oynuyorum o yüzden. Pek yemiyorum. Sen bir öl. At at. Ha. Uuu, üçlük Eminem. Eminem. Hı. Sen bir dur. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Hı. Aa bak bu adam iyi çıktı. Benden kaçtı. Hadi. Kedicik. Peluş. Peluş git. Pas at pas at. Ulti pas ulti pas. Hop. Üçlükle maçı bitirdik. Yuh. Çıkalım. yirmi beş. Hadi yirminci dakikada mı çıksak? Dur, görev, görevlerde yapalım. Bunu ben bir ara otuza kasayım. Belki yarın da video atabilirim. Hiç fark etmez. Dak. Dak mı kassam? Yok, dak olmaz. Spike mı? Bunu mu alsam onu mu? Spike mı kassam? Arkadaşlar siz seçin. Bu görevler zaten bitecek. Dur şöyle en çok kupa diyeyim. Bu da Mortis filan böyle adam söyleyeyim ben kasayım. Şey olur. Mortis, Colt, Frank, Buzz. Işık yılı yani. Aa, bazı ışık yılı olur. Ama yok ya. Ben pek sevmiyorum onu. Meeple da olur. Neyse şu görevleri bitireyim ben. Poco. Poco çok fazla görev. Dur şu Poco'yu değiştirek. Sen geç. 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 Başka var mı acaba? Ha, Poco yok. Aha. Meeple geldi. Hadi Meeple yapalım. Aa bak görevlerin çoğunluğu gitti. O zaman Meeple. Aa bir dakika ya. Gidiyor mu? Bu süre ne arkadaşlar? on dokuz dakika süresi basıyor. Şey mi acaba? Aa dur. Birini dokuz yapalım, aşamalı kasabilirim ben. Frank'i mi yapalım? Arkadaşlar, aa Mortis de var. Aa, ben Mike'ı yükseltecektim. Arkadaşlar size sorayım, sorayım. Yorumlara yazın. Spike mı yükselteyim? Frank mi yükselteyim? Dynamike mı? Frank, Spike, Dynamike. Üçünden biri. Şey de olur. Yani Joledo şey Belli'nin taşları mı ne? O haritada knockout da çok iyi. Neyse hadi iki dakikaya kapatacağız. Hadi bunu bak. Yes. sekiz rütbeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ben Meeple almayacaktım aslında. Surge'e bekliyordum. dokuz yüz taneydi. Adamlar kupa kasamıyordum. Adamlar Meeple almış, çok güçlü oluyordu. O yüzden ben de Meeple alayım dedim. Öyle kupa kasayım dedim. Öyle. Hayır hayır. Ben bu adamı yükseltmedim başta. Hadi vur. Ya botlarla oynamak çok kötü ya. Hı. Üçlük değil değil mi? Evet ikilik. Çünkü şuradan bir yerden şu havalandırma taşı gibi bir şey var. Onun diğer tarafından atmıştım. Yes! Üçlük ve maç bitti. Bu adamı yükselttim. Bu adamın canı çok düşük. Beşinci seviyedeymiş. Aa ben Mike kasayım bence ya. Mike'la daha iyi olur. Aa ben buradan şey alacaktım, bunu alacaktım. Kurtlu bomba. Ya da yok ya, yükseltmeyeyim. Çünkü seyircilere sordum. Bir maç daha atalım gidelim. Ya da bitti diyelim. Bu arada şu profilimi değiştirebilirim.
Ha, yok, tamam. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izle izlediğini videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza kanalıma abone, hep orta kanaldan çektiğimiz çektiğim için o yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoyu bugün çekeceğim. Bugün on iki gibi belki olmayabilir ama belki. Ben olursa anket atacağım. Ben olursa anket atacağım. Yazacağım o saatte video atacağım diye. Görüşürüz. Bay bay.